Manisa'nın Yunus Emre ilçesinde faaliyet gösteren Manisa Yunus Emre İ M K B Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi tanıtım toplantısı gerçekleşti. Toplantıya Manisa Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Ali Bartu, Yunus Emre İlçe Milli Eğitim Müdürü Yıldıray Demirtaş, Yunus Emre İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Sema Çiftçi, İ M K B Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürü, Okul Müdür Yardımcıları, öğretmen, öğrenciler ve basın mensupları katıldı. Toplantıda Yunus Emre ilçesinde on iki meslek lisesi olduğuna ve meslek liselerinin önemine değinildi. Ayrıca Manisa Yunus Emre İ M K B Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin başarısı ve projeleri basın mensuplarıyla paylaşıldı ve yeni eğitim öğretim yılında öğrenciler kayıt yaptırmaları için okula davet edildi.
Bir şeyler yapmadan da olmaz.
Yiyecek içecek hizmetleri öğretmeni ve atölye şefi Perihan Karataş, burada Türk mutfağı ve uluslararası mutfaklarda yapılan yemekleri öğrencilere müfredat dahilinde öğrettiklerini söyledi.
Burada e, Türk mutfağı ve uluslararası mutfaklarda yapabileceğimiz e, yemekleri kızlarımıza müfredat dahilinde öğretmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda kızlarımız e, on ikinci sınıfta işletmelere gidiyorlar. İşletmelerde de e, burada öğrendiği bilgi becerileri orada uygulamaya dönüştürüp kendilerini daha da geliştirme fırsatı buluyorlar.
İ M K B Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Halil Solaksa, okulda beş adet alan bulunduğunu, bu bölümlerde yedi yüz öğrencinin olduğunu aktardı.
Büro yönetimi, çocuk gelişimi, halkla ilişkiler, güzellik saç bakım ve yiyecek içecek bölümü olmak üzere. Bütün bu bölümlerde toplam yedi yüz öğrenci vardır. Bu okuldan mezun olan öğrencilerimiz meslek lisesi diploması almaktadırlar. Aynı zamanda ustalık belgesi sahibi olmaktadırlar ve işyeri açma belgesine sahip olmaktadırlar. Avrupa'da geçerli olan Europass belgesinde öğrencilerimiz dijital ortamda ya da basılı ortamda alarak e, aldıkları eğitimlerin Avrupa'daki karşılığı çalışabilmektedirler.
Yunus Emre İlçe Milli Eğitim Müdürü Yıldıray Demirtaş da odalarla birlikte protokol yaparak öğrencileri işletmelere gönderdiğinin altını çizdi.
Protokoller yaparak okullarımızda, bu okulumuzda da berberler ve kuaförler odasıyla, e, lokantacılar ve tatlı, tatlıcılar ve yoğurtçular odasıyla protokol imzaladık. Öğrencilerimizi işletmelere gönderiyoruz. Öğrencilerimizi hem okulda hem hayatın içerisinde eğitimlerini devam ettiriyoruz.
Manisa Berber ve Kuaförler Odası Başkanı Ali Bartu ise öğrencilerin berber ve güzellik salonlarında staj gördüklerini ifade etti.
Çıktıktan sonra da iş e, imkanları sağlamak e, kaydıyla ve e, tabii ki iş yeri açma e, belgesi de alıyorlar. Dükkan açmak isteyenler, iş yerini e, İkamet etmek isteyenler tabii ki bu e, iş yerleri güzel bir şekilde açıyorlar. Çok güzel bir imaj yarattık. Bu protokolü de imzaladık ve ne gibi isterlerse biz hazırız. Çünkü neden? Biz burada kuaför meslektaşlarımızın güzel yetişmesini istiyoruz.